Hepinize merhabalar arkadaşlar. Az önceki videodan sonra artık makyajımı çıkarmam gerektiğini düşünüyorum. O yüzden makyajımı çıkartacağız şimdi. Bugün YouTube'da iki tane video çekiyorum arkadaşlar. Evet. Sabun.
Acı mı var?
İki tane sabunla
Yani böyle böyle hissettiğimi bilmedim yani
yüzümüzü yıkayacağız arkadaşlar. Yıkıyoruz.
gerginlik gibi, evet, yani böyle gerim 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 böyle.
Böyle yapıyor. Önce bunu yıkayacağım. Sonra en sonunda bir de başka bir sabunla yıkayacağım.
Yürüyüş yapsaydım iyi olur. Böyle ayağını dikeceğim, yatacağım diyorlar. Ben hiç dikemiyorum ki ayağımı. Hoş normal yatsam da dikme alışkanlığım yok. Aslında şöyle dikip şöyle yatmak lazım. Oraya koymak lazım. Ben hani yastık koyuyorum, o da yetmiyor.
Şimdi şunu elime geçireyim.
Ay bu ses patlıyor, ödüm koptu.
Evet.
Bu şarap vermiştim.
Sıkıyoruz suyu.
Ah, o şarap ne şarabı markası ne onun? Getirdim için.
Evet arkadaşlar.
Ama yaşa.
Ben turluyorum elimi sonra.
Yok, belki
Evet. Gözüm yeter. Evet arkadaşlar, yüzümü sildim.
Carrefour'da böyle marketlerin elemanları falan esnafı şeycileri sahibi.
Şimdi arkadaşlar makyaj temizleme suyuyla yüzümü yıkayacağım. O zaman ben makyaj temizleme suyunu alıp geliyorum.
Ama şöyle
Evet arkadaşlar, ben şimdi şu gördüğünüz pamukla yüzümü yıkayacağım.
peynir yani. Yediğim şey peynir ama peyniri de çok severek yiyorum yani.
O zaman ben hemen yıkıyorum.
İçinde İşte. Ay ben peynir de almıştım. Dolaba koydunuz mu onu?
Ben yüzümü siliyorum arkadaşlar şu anda.
Şey de güzel ya. İnsan
Evet, sildim.
Vallahi hiç bilmediğim ama Carrefour'da Carrefour kartı marka indirimde olan bir tulum aldım yani.
Koyuyoruz.
Evet.
Ciddi bir indirim vardı.
Şimdi arkadaşlar tam geçmediği için ben bundan bir tane daha yapıp geliyorum.
O şeyden aldım.
Şimdi arkadaşlar şöyle pamuğumu hazırladık, birlikte sileceğiz.
Zeytini. Zeytini unuttum.
Markası tamam sevdiysen ben yarım kilo alayım ben.
Şey yaparım.
O 250 gram. Senin indirimli vereyim Azaldı.
Evet.
Daha sonra sıcak su.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Bay bay.